on iki Mart iki bin yirmi beş Alyadua Tarım'dan ben Kemal Korkmaz. Evet değerli arkadaşlar. Dalgıcımız burada. Buradan bu borumuzu döşedik. Dağın üzerinden böyle geçiriyoruz. Olmazların peşindeyiz. İnşallah muvaffak oluruz. Yaklaşık bin dört yüz metre yol gideceğiz. Ondan sonra karşı tarafta Hasan Dağı var. Şu karşıdaki evin arkasına geçeceğiz. Oradan da dört yüz metre daha ileriye gideceğiz. Toplamda bin dört yüz elli metre civarında yolumuz olacak. Belki bin beş yüz. Suyu oraya ulaştıracağız. on dört panelimiz var burada. on beygir pompamız var. yedi buçuk beygir fanımız var. Suyumuz gidiyor. Daha önce karşıdaki tarlama ulaştırmıştım. Şimdi yolun öbür tarafına geçip devamına gidiyoruz. İnşallah. Şimdi biz de yavaş yavaş gidiyoruz. Borularımız daha şişmemiş. Demek ki su yol alıyor. üç yüz altı adet beş metrelik boru döşedik arkadaşlar. üç yüz altı değil pardon, üç yüz otuz altı adet. Evet, üç yüz otuz altı adet beş metrelik boru döşedik. Evet, su yokuşa tırmanıyor sanki. Çünkü şişmeye başladı. Mecnun gibi dağlara, tepelere boru döşüyoruz arkadaşlar. Bu tarım aşkı, bu üretim aşkı bambaşka bir şey, hiçbir şeye benzemiyor. iki yüz elli yıldır, belki üç yüz yıldır, yani biz en son iki yüz elli yılı hatırlıyoruz. Su görmeyen tarlaya su götürüyoruz arkadaşlar.
Bayağı yoruldum. Ramazanlıkta iyi yoruyor. Evet, bu tarlaya burada otuz fıskiye çalıştırıyorduk arkadaşlar. Şimdi buradan geçtik ileriye. Bunun bir buçuk katı daha yol gideceğiz. Diğer tarafa. Evet, suyumuz geldi. Su benimle beraber geliyor arkadaşlar. Adım adım. Evet, buraya dolaştı. Maşallah geliyor. Evet, borularımızı yatırdı.
Haydi çok az bir mesafe kaldı. Evi açtık mı? Ondan sonrası yokuş aşağı Allah'ın izniyle. Ciddi bir proje arkadaşlar. Normalde on dört panelle on beygir pompa ve bu kadar yükseklik, bu kadar mesafeye on dört panelle biraz tuhaf gelecek ama bizim yaptığımız sistem farklı arkadaşlar. Böyle bir sistem yapınca oluyor. Çok az kaldı. İnşallah birazdan muvaffak olacağız suyumuza. Şimdi gidip borunun başında bekleyelim. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Karşı tepenin arkasından bu kadar mesafe. Şimdi şuradan çıkayım. Borunun ağzına gidelim. Daha boruların bir miktarını döşemedik arkadaşlar. Çünkü buradan sonrası yokuş aşağı olacak. Önemli olan buraya kadar gelmesi. Buradan sonrası zaten kendi başına gider. Suyu indireceğimiz tarla aşağıdaki tarla. Yolun kenarındaki köşe tarla. Sürülü tarlanın hemen bu tarafı. Evet, şimdi oturup zevkle suyumuzu bekleyeceğiz. Şimdi bu dağdan aşağı indireceğiz. Evet, Mustafa kardeşim oraya kadar geldiğini söylüyor. Ya Allah, Bismillah. Allahu Ekber.
Evet. Ezanımız da okunuyor. Sesleri geliyor. Evet. Evet, su sesimiz iyice yükseldi. Ve maşallah maşallah suyumuz geldi. Evet arkadaşlar. Suyumuz geldi. yedi bin kere maşallah.
Bu şekilde olursa iyi basıncı var.
Maşallah. Mustafa'm, oradan bir tane altmış üçlük boruyla şey getir. Redüksiyon. Ucuna takalım, havaya bir kaldıralım, şeyine bakalım bir. Evet. Buradan sonrası zaten yokuş aşağı arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Havamız da hafif bulutlu. Daha e, kırk altı ezinen çalışıyoruz. kırk beş kırk altı ezinen. Boruyu takalım, tekrar deneyelim arkadaşlar. Video uzun olmasın.